Merhaba arkadaşlar. Yeni bir güne merhaba diyoruz. Bu bir diğer seramız. Allah'a şükür ee, bu seramızda bir sıkıntı yok rüzgardan dolayı. <clears throat> Ve marullarımızda yine gördüğümüz gibi beyaz küf çökerten kök çürüklüğü, gördüğünüz şu beyaz miselyum tabaka. Bu bitkiyi çökertiyor. Daha önce de dediğim gibi bunları toplayıp imha etmek lazım. Yine aynı şekilde bütün bitkileri topladıktan sonra kalan hastalık artıklarını da toplamak lazım. Yayıcı bir hastalık olduğu için böyle birçok bitkiye yayılabiliyor. Gördüğünüz gibi aralarda var böyle. Şöyle göründüğü gibi. Bunun için gerekli önlemi alıyoruz tabii ama yine de gidenler gidiyor. Gördüğünüz gibi mor marulda bile var. Bulaşıcı olduğu için birçok marulu telef etmiş. Ve bir diğer yöntem ise solarizasyon. Toprakta mahsul olmadığı zaman, özellikle yaz aylarında toprağı iyice hazırlayıp ondan sonra damlamaları çekip, yani damlama şu gördüğünüz kılcalları çekip üzerine tüm ta-, e, toprağı kaplayacak şekilde naylon sermek ve arada nemlendirmek. Böylece toprakta barınan sklerotları öldürmek daha kolay olabilir. Tabii bu biraz yaz aylarında olacağı için mahsul ekilmeyeceği anlamına geliyor. Onun için biraz kayıp olacak ekonomik yönden. Ama diğer yılları düşünürsek bunu yapmamız lazım. Şurada kaşık marul dedikleri göbek marul. Bunda bile var. Durum böyle arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.